Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Sıradaki içeriğimiz iş, para, kariyer falı efendim. Bu içerik çok seviliyor. İş, para, kariyerle devam ediyoruz. Önümde gördüğünüz bu fincanı da sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız. Gönlünüzden geçenler çıkar fincanınızda sevgili aslanlar. Ama önce fal yorumuna geçmeden önce sizler için çok kıymetli işaret kartlarımdan, sevgili Mine Ölmez'in hazırladığı işaret kartlarımdan bir tane işaret mesajı çekmek istiyorum. Ağustos ayında size genel bir rehberlik sunsun niyetiyle bunu yapacağım. Ben kartlarımı siz sevgili aslanlar için karıştırıyorum. Fakat siz de şöyle güzel enerjilerinizi kartlarıma aktarın. Aktarın ki en doğru rehberliği alabilelim sevgili aslanlar. Hazırsanız İçimden gelen kartı sizler için çektim. Fincanımın arkasına bıraktım. Her zaman olduğu gibi fal yorumumdan sonra sizler için yorumlayacağım. Şimdi aynı şekilde güzel enerjilerinizi fincanıma da aktardıysanız hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım efendim. Hemen şöyle anlayan arkadaşlar bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Daha sonra ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram üzerinden benimle mesaj yoluyla iletişime geçmek. Her ikisi de şu anda tam karşınızda duruyor. İster WhatsApp üzerinden ister Instagram üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz sevgili aslanlar. Şimdi fincanınıza gelecek olursam iş, para, kariyer niyetiyle kapattığım için elbette ki gördüklerimi bu konu başlığı üzerine değerlendireceğim. Şimdi sizin böyle içinizi deşen bir durum olmuş. Bir şüphe düşmüş sizin içinize. Ve bu şüphe sizi bir süredir rahatsız ediyor gibi. Şimdi bu çalışan sevgili aslanların belki de iş yerlerinde bir arkadaşlarına, iş arkadaşlarına karşı duydukları bir şüphe olabilir. İşvereninize karşı olabilir. Kendiniz işverenseniz bir çalışanınıza karşı duyduğunuz bir şüphe olabilir. Ama şunu söylemek isterim ki Ağustos ayında bu şüphe aydınlanıyor. Yani kimden şüpheleniyorsanız, kimin arkanızdan iş çevirdiğini düşünüyorsanız ya da kimin böyle bir şeyler çevirdiğini, sakladığını vesaire düşünüyorsanız bu şüpheniz aydınlanacak, ortaya çıkacak. Siz de şöyle derin bir nefes alacaksınız. Kendinizle ilgili çünkü bu şüphe, yani size bir zarar vermeye çalıştığına dair bir şüphe. Bu şüpheniz aydınlanacak ama bu kişi size o istediği zararı da veremeyecek. Yani hem ortaya çıkacak yapmaya çalıştığı hem de size zarar vermeden ortaya çıkacak diyebilirim. Bu anlamda şanslısınız sevgili Aslanlar. Özellikle özel sektörde maalesef çok karşılaşıyoruz bu durumla. Herkesin böyle birbirinin arkasından iş çevirmesiyle. Ama siz Ağustos ayında harbiden böyle ucuz atlatıyorsunuz diyebilirim. Verilmiş sadakanız varmış diyebilirim. Çünkü bu kişinin niyeti hakikaten size ciddi bir zarar vermek, ayağınızı kaydırmaktan ziyade böyle kişiliğinizle ilgili de bir zarar vermek, yani kötü anılmanızı sağlamak istediği bir durum var. Bunu yapmaya çalışıyor ama yapamıyor. Üstelik bu hamleden sonra, bu ortaya çıkıştan sonra sizin itibarınız da yükselecek diyebilirim bulunduğunuz iş yerinde. Ve bakın ben zaten genel anlamda kariyer peşindeyim ve bir kariyer hedefim var. Terfi istiyorum diyorsanız yine Ağustos ayında çok şanslısınız. Bu hedefinizle alakalı çok güzel yol kat edeceksiniz. Yani işverenlerin gözüne giriyorsunuz sevgili aslanlar. Çok fazla bu arada plan var kafanızda. Belki kendi işinizi kurmak, çalışmayanlar özellikle hobilerini mesleğe çevirmek. Böyle bir sürü plan var ve güzel olan tarafı şu ki bu planların, projelerin artık neyse bunlar kafanızda olanlar önleri açık. Yani kendi yolunuzu çizmeye başlamışsınız ve hakikaten bu yolların önü açık sevgili aslanlar, gözünüz aydın. Ayrıca bakın ilahi olarak da desteklendiğiniz bir ay olacak. Bu çok güzel. Tüylerim şu anda diken diken oldu. Adeta bir melek kanadı, o bildiğimiz obje vardır ya, bir melek kanadı objesi vardır bildiğimiz. İşte o objeden, o kanatlardan bir melek sizi şu anda sanki böyle koruyor. Hem başınıza kötü bir şey gelmesin diye, hem sizinle uğraşanlar size zarar veremesin diye, hem siz gerçekten hak ettiğiniz mevkiye, hak ettiğiniz yere ulaşın diye adeta ilahi olarak da destekleniyorsunuz. Gerçekten tüylerim diken diken oldu. Bu anlamda da çok şanslısınız sevgili aslan burçları. İşsiz olan arkadaşlar özellikle Ağustos ayında bol bol bir yerlere başvuru yapsınlar. Çünkü dediğim gibi ilahi olarak korunmaya başlamışsınız. Eminim ki çok güzel dönüşler alırsınız diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum efendim. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu da sizlere bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Genel fallarda ne diyorum ben hep bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bakın bu önemli bir ayrıntıdır.
Özellikle kişisel açılım alamıyorsanız yükselen burcunuzu en azından mutlaka takip edin. Bu hatırlatmadan sıkılanlar var biliyorum ama aramıza günden güne yeni arkadaşlar katılıyor. O yüzden her defasında hatırlatıyorum. Ve tabak akarken yapıyorum ki kimsenin vaktini çalmayayım. Gördüğünüz gibi tabak hala akmaya devam ediyor. Ama daha fazla bekletmeyeceğim sizi. Şöyle önüme alarak devam edeceğim. Biraz daha aksın istiyorum zaten. Bu anlamda da biraz zorlayacağım. Çünkü neden? Sıkıntılar gidiyor. Hayatınızdaki işle alakalı, parayla alakalı sıkıntılar inşallah Ağustos ayı ile beraber gidiyor ve biraz <laughs> daha gitsin diye uğraşıyorum. <laughs> Şaka bir yana, bunun yanı sıra bakın kocaman bir balığınız var sevgili aslanlar. Bu bize büyük bir kısmetten bahsediyor ve bu kısmet hane içinde. Yani birebir sizinle belki ilgili olmayabilir ama eşiniz vardır, çocuğunuz vardır, kardeşiniz vardır. Büyük bir kısmeti olan ve hani o kısmetten bütün aile yararlanacak, faydalanacak gibi. Yani örneğin eşiniz uzun zamandır çalışmıyordur. Öyle bir iş bulur ki hepiniz bundan faydalanırsınız. Ya da çocuğunuz vardır, yetişkin, öyle bir işe girer ki ya da öyle bir kısmeti çıkar ki hepiniz bu kısmetten faydalanırsınız. Hane içinde kocaman bir kısmet var. İnşallah hani Ağustos ayı bitmeden de bu kısmet hane içine geliyor. Bilginiz olsun. Kendinizi de bu enerjiye sokun efendim. Şimdi Aslan Burcu olur da negatif enerji olmaz mı? Böyle bir şey mümkün değil. Tabii ki olur. Yine negatif enerjiniz, yine nazar enerjiniz, göz enerjiniz var. Ama siz artık kendinizi bu anlamda korumaya mı çektiniz? Ya da bakın dedim ya, ilahi olarak korunuyorsunuz. Evet, bunun da faydası olabilir. Yani bu negatif enerji bile size bu ay bana mısın demeyecek, zarar veremeyecek insanlar bu anlamda enerjinizi düşmeyecek bu enerji. Ama dediğim gibi yani ilahi olarak da ciddi bir korunmanız var sevgili aslanlar. Şu anda böyle bir aslan burcu olasım geldi diyebilirim yani. Ayrıca bakın bereket var. Yani bereketli bir ay olacak sizin için. Kazancınızın da bereketini göreceğiniz bir ay olacak. Şimdi bazen olur ya, o kadar ne kadar kazanırsak kazanalım ya da gelirimiz ne kadar standartların üzerinde olursa olsun bereket olmayabiliyor. Yani ya ben bu ayda bu parayı da nereye harcadım, bu para da nereye gitti diyebiliyoruz. İşte o bir bereketsizlik oluyor. Sizde bu ay Ağustos ayında ciddi bir bereket var. Paranızın bereketini her türlü göreceksiniz. Güzel haberleriniz var ayrıca. Şahsınız için bakın özellikle tekrar ediyorum, böyle kendi işinizi kurmak, hobilerinizi mesleğe çevirmek, ekstra bir iş yapıp ekstra para kazanmak niyetindeyseniz, o projelerinizden biri böyle bir şeyse siz bu konuda destekleniyorsunuz ve bu konuyla ilgili çok güzel haberler ve gelişmeler öğreneceksiniz inşallah diyorum ve Kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim ki zaten beni yakından takip edenler bilirler. Ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Çünkü böyle çok detaya girdiğimizde kişiselleştirmiş oluyoruz ve dolayısıyla buna gerek yok. Şimdi sevgili aslanlar, videomuzun başında sizler için bir de işaret kartı çekmiştik. Ki bu işaret kartları gerçekten çok sevdiğim sevgili Mine Ölmez'e ait ve enerjileri çok güzel. Genel anlamda Ağustos ayında size bir işaret sunsun niyetiyle çektim. Kartınızı elbette açacağım ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunacağım. Bu platformda bu içeriği çekenler arasında, üretenler arasında sanırım en çok video yükleyenlerden biriyim ve bunu gerçekten severek yapıyorum. Sizler için video hazırlamayı çok seviyorum. Ama tabii ki motivasyona ihtiyacım var ve dolayısıyla aramızdaki o alma verme dengemizi kurabilmemiz için de sizlerin beğenilerine ve yorumlarına ihtiyacım var. Bu sebeple videomu gerçek manada elbette ki beğendiyseniz realde de beğenmenizi rica ediyorum. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek Ağustos ayı işaret kartınızı açtım efendim. Serbest bırak diyor size kartımız. Seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerinin serbestçe akmasına izin ver ve bu konuyu zamana bırak. Şimdi hakikaten bu enerjiye bayılıyorum işte. Fincanda da söyledik, ilahi olarak bir korumaya alınmışsınız dedik ve burada da diyor ki yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Daha ne desin, gelebilecek herhalde en güzel işaretlerden biri geldi. Özellikle böyle birbirini tamamladığı zaman fal ve bu çektiğim kartlar ekstra bir mutlu oluyorum. Siz sevgili aslanlar için de ekstra mutlu oldum efendim diyerek beni izleyip dinlediğiniz için her birinize çok teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıkla sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.